Transfer Merkez TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kırşehir Belediyespor Teknik Direktörü Ercüment Coşkundere ile beraberiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler iyiyiz inşallah, siz de iyisinizdir.
Çok sağ olun hocam. Salı günü toplanıp geldiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet, evet.
Salı günü başladınız kampa. Biz de salı günü röportajlara başladık ama gideceğimiz günden bir gün önce sizi almak nasip oldu.
Olsun. Olsun. Kısmet bugüneymiş.
Kampı nasıl geçirdiniz hocam?
Verimli olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü kısa bir süre, zaten bir haftalık bir süre var. Biraz aerobik dayanıklılık, biraz pas oyunu falan. Kendi oyunumuzla ilgili, kendi hedef oynama tarzımızla ilgili çalışmalar yaptık. Verimli olduğunu düşünüyoruz. Yani karşılığını alacağız gibi.
Hocam ilk yarıyı Kırşehir açısından değerlendirirsek bir başarı var. Tabii ki siz son hafta geldiniz.
Tabii ki.
Karabük maçıyla galibiyetle başladınız.
Evet.
Ben Kırşehir'in kadro kuruluş açısından bir başarı olduğunu düşünüyorum. Sizin düşünceniz nasıl? Yani genel olarak hani tabii ki takımı daha tanıyorsunuz, daha yeni yeni tanıyacaksınız.
Ya iyi bir kadrosu var.
Hani daha ekleriniz var ama ben şunu sormak istiyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi Kırşehir takımıyla ben zaten 2 sene evvel bir görüşmem olmuştu. Sonra ayrılığımız olmuştu. Dolayısıyla hem işimizin gereği hem de ilişkilerimizin gereği takımları takip ediyoruz. Kırşehir'in son 2-3 maçını bu yayıncı kuruluştan seyrettik. Bir bilgimiz var sonuçta. Sadece kitabi bilgi değil, görsel bilgimiz de var. Zaten oyuncuları da tanıyoruz. Ligi de bildiğimiz için, rakipleri de bildiğimiz için, diğer takımlardaki oyuncuları ve seviyeyi bildiğimiz için, ülkenin pandemiden dolayı yaşadığı dönemi de iyi bildiğimiz için Kırşehir'den teklif geldi, kabul ettik, geldik, başladık. İyi bir ilk yarı geçirdiler bana göre. Playoff'un içindeler. 5. takım şu anda gözüküyor. Çünkü Eyüp, Van, Turgutlu, Sakarya, biz.
Pazarspor,
Artımızda Pazarspor aynı puanda. Birkaç takım da arkada var gibi gözüküyor.
Kırklareli, Bodrum, Serik sıralanıyorlar.
Tabii. Öyle sıralanıyor. Biz bu 33 puan ortalamasını biraz daha yukarı çekip ligin sonunda en azından bir playoff içerisinde olup şansımızı üst lig için zorlayacağımızı düşünüyoruz. Bunun için çalışıyoruz ama iyi bir ilk yarı geçirdiler. Tabii bazı yerlerde sakatlıklar, işte bu koronadan dolayı sorunlar yaşadılar. Biz de çalışıyoruz. İşte kendi antrenmanlarımız ve yaptığımız çalışmalarda bölgesel sıkıntıları takviye etmek adına, hani şimdi playoff'un içinde olan bir takıma çok da oyuncu katmak, buraya kadar getiren bir takıma çok da oyuncu katmak doğru değil ama birkaç tane tabii ki nokta dokunuş olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam çok fazla maç trafiği var. Yani maç sıklığı çok ve yani seri galibiyetleri alan bir anda kendini playoff'ta da bulabilir.
Maç sıklığı çok.
Seri mağlubiyetler alan bir anda kendini küme düşme hattında da bulabilir.
Evet.
Çok karışık bir grup. 19 puan alt sırada 4 takım var. 20 puan var. 24 puan var. Puan barajında 29 var, 30 var, 33 var, 33, 34, 36 şeklinde sıralanıyor.
Evet.
Ve iki gruba da baktığımız zaman liderler sanki biraz arayı açtı, sıyrıldı gibi.
Sıyrıldı. Sıyrıldılar, evet.
Neler söylersiniz yani genel olarak değerlendirmede?
Aynı görüşteyim. Yani liderler öbür tarafta Manisa FK, burada Eyüpspor. Bayağı arayı açtılar. Mesela Eyüpspor Van'la 10 puan. Öbür tarafta da 14 puan falan, 12-13 puan gibi.
13 olması lazım.
13 puan, yani 10 üzeri puanlar var.
11 puan, özür dilerim. Evet, tabii.
Ya bu 4 maça tekabül eder yani. Bu kadar zaman içerisindeki bizim grubumuzda Eyüp takviye, Manisa'da takviyelerini yapıyor.
Evet, iki takım da yapıyorlar.
Dolayısıyla yani kaybetmeden gitme ihtimalleri yüksek olduğu için bu 10 puan fark zor gözüküyor. Yani bizde olan fark 14 puan. Yani Kırşehir'le olan fark. Ama bu demek değildir ki çok ümitsiz misiniz? Yani nefes aldıkça ümit vardır. Neden olmasın deriz biz yani.
Tabii. Eyüpspor'un son hafta Vanspor galibiyeti deplasmanda alması onlar için çok önemli oldu.
O onların için iyi oldu. Ama fikstürü biraz, başlangıç fikstürü biraz şey, ilk maçları pazar, sonra içeride Sakarya'yla kendi rakipleri gibi bir takımla oynayacaklar.
Evet.
Ha bu arada bir dalgalanma olur mu? Bu dalgalanmadan biz nasıl çıkarız? Hesabı her zaman %1 de olsa ümit vardır.
Yapıyorsunuz tabii ki.
Ama biz öncelikli hedefimiz play-off.
Playoff'un içinde kalmak.
Evet.
Hocam çok teşekkürler. Bizleri kırmadınız. Yayınımıza katıldınız. Ağzınıza sağlık diliyorum ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çok sağ olun hocam. Görüşmek üzere. İyi günler.